Fincanda kadayıf tatlısı tarifi. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fincanda kadayıf tatlısı yapacağım. Öncelikle kadayıfımızı şöyle tepsimize aldık. Cevizimizi öğüttük. Çok fazla ceviz istemiyor bu tatlı. Ve şimdi sıvı yağ ile kadayıfımızı ıslatıyoruz. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Her tarafına yağ gelecek şekilde. Ben bu aşamada tereyağı kullanmıyorum. En son tatlımı yaptıktan sonra fırına vermeden önce birer kaşık tereyağı ilave ediyorum. Yarım kilo kadayıfım var. Kadayıfımız yağlı olduğu için fırın kabımıza tekrardan yağlamamıza gerek yok. Her tarafı yağlandı. Gördüğünüz gibi. Kahve fincanımız var. İçerisine bir miktar şöyle kadayıf koyuyoruz. Çok fazla bastırmayalım. Sonra içerisinden zor çıkarırsınız ya da çıkaramayabilirsiniz. Şöyle biraz ceviz ekliyorum. Üzerine tekrar kadayıf kapatıyorum. Ve borcamımı ters çeviriyorum. Fincanımıza bir miktar kadayıf ilave ediyoruz. Arasına ceviz. Ve kadayıfla kapatıyoruz. Ve ters çeviriyoruz.
Tekrar aynı şekilde bir miktar kadayıf, ceviz, bir tane daha göstereyim. Bir miktar kadayıf, ceviz ve tekrar kadayıf ve ters çeviriyoruz. Tatlılarımı hazırladım. Fırınımızı bu arada açalım, ısınsın. Şöyle 2,5 yemek kaşığı kadar tereyağı erittim. Şöyle azar azar üzerlerine döküyorum. Tereyağı isteğe bağlı tabii ki. Zaten normalde de yağlamıştık. Dökmeyebilirsiniz de. Şimdi fırınımıza veriyoruz. Alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Ve bir taraftan da şerbetimizi hazırlıyoruz. Tatlılarımız fırına gitmeye hazır. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fincanda kadayıf tatlısı yapacağım. Öncelikle kadayıfımızı şöyle tepsimize aldık. Cevizimizi öğüttük. Çok fazla ceviz istemiyor bu tatlı. Ve şimdi sıvı yağ ile kadayıfımızı ıslatıyoruz. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Her tarafına yağ gelecek şekilde. Ben bu aşamada tereyağı kullanmıyorum. En son tatlımı yaptıktan sonra fırına vermeden önce birer kaşık tereyağı ilave ediyorum. Yarım kilo kadayıfım var.
Kadayıfımız yağlı olduğu için fırın kabımıza tekrardan yağlamamıza gerek yok. Her tarafı yağlandı. Gördüğünüz gibi. Kahve fincanımız var. İçerisine bir miktar şöyle kadayıf koyuyoruz. Çok fazla bastırmayalım. Sonra içerisinden zor çıkarırsınız ya da çıkaramayabilirsiniz. Şöyle biraz ceviz ekliyorum. Üzerine tekrar kadayıf kapatıyorum. Ve borcamımı ters çeviriyorum. Tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. 3 su bardağı şekerimiz var. Bu büyüklükte bir bardak kullandım ben. 4 su bardağı da su ekliyoruz. 20 dakika kadar şerbetimizi kaynatmamız yeterli olacaktır. Tatlımız soğuk, şerbetimiz de biraz sıcağa geçmiş olsun. Yani ılığa yakın. 4 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve şerbetimizi ocağımıza alıyoruz. Tatlımız hazır. Şerbetimiz de hazır. Tatlımız soğuk. Şerbetimiz de sıcağa biraz yakın, yani ne soğuk ne ılık. Bu şekilde döküyoruz. 25 dakika kaynattım ben. 20 dakikadan az kaynatmayın. Şimdi üzerine döküyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun.